üç, iki, bir, sıfır. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez Fight Club.
Evet, hepimiz hepi, hepi, hepiniz videoya hoş geldiniz. Ee, bugün İslami usullere göre Minecraft'ın üçüncü bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm bildiğiniz gibi köpeğin adı ne olsun diye bir yorum atmıştınız. Ben en çok kemanist olsun yorumunu beğendim. Köpeğin adını kemanist koyacağız arkadaşlar. Bu arada kemanist olsun diyen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ee, evet, şimdi köpeğin adını kemanist koyalım bakalım. Aha, oğluşum orada. Ve hayırlı uğurlu olsun. Evet. Kemanist köpek. Kemanist köpek, ee, takip et beni. Ee, kemanist köpek gelmiyor. Ya gördüğünüz gibi kemanist köpek aha geldi. Ama çok geç geliyor. Bu videomu bloke ediyor kemanist köpekler. Ee, bugün şurada geçen bölüm bir ses duymuştuk. Maden sesi gibi. Oraya ineceğiz. Bir bakacağız. Birazcık başka ne alalım? Maşale alalım. Başka yemeğimizi alalım. Toprak alalım. Kemi, kemiğe gerek yok. Bunu buraya, bunu buraya kim koydu lan? At bunu at. Pardon arkadaşlar. Aha, bir karışıklık ol- oldu. Yani neyse, devam edelim. Şurada bir ses duymuştuk. Oraya doğru gideceğim. Kemanist köpek gel. Tövbe ya. Ha, her, her neyse. Evet, e, ki, ama kılıç falan almadık da bir inip baksak yeter. <clears throat> Bakayım yine ses geliyor mu? Aha. Duydunuz mu? Bakın tren sesini duydunuz mu? Şuradan kazmaya başlıyorum. Kemanist köpek sen de benimle gel. Böyle yani dümdüz kazmak da biraz riskli ama. Bilmiyorum. Ya lava lava düş düşmeyiz herhalde. Ama abdest almadık ya. Bakın arkadaşlar. Ay bakalım abdestsiz nereye kadar olacak? Ben düşmeyiz diye inanıyorum. Abdestimiz gerçi çoktan bozulmuştur, o da var ama hadi hayırlısı. Gerçekten şu an her kırdığımda geriliyorum. Ya abdestimiz
Ben düşmeyiz diye inanıyorum.
ee, Ya gördüğünüz gibi abdestsiz maden yapılmaz. Bu videodan bunu anlamış olduk. Neymiş arkadaşlar? Abdestsiz maden yapılmazmış. Şurada abdestimizi alacağız. Bundan sonra videoya başlar başlamaz abdest alacağım. Gerçi inanılmaz ya, inanılmaz. Evet arkadaşlar, niyetimizi ettik abdest almaya. Gusül abdesti. Şöyle abdestimizi. Evet, abdestimizi aldık. Devam edelim. Zaten beni bulur hep böyle şeyler. Kemanist köpek nerede ya? Ya kemanist köpek bu adını koyduktan sonra çok değişti gerçekten. Bu kemanist köpekler yüzünden videoyu çekemiyoruz, çekemez olduk. Ha nerede şimdi ki? Lan yoksa o da öldü mü lavda? Bak kemanist köpek yanarak öldü arkadaşlar. Al işte ya. İnanılmaz. Her neyse ya, devam edelim. Bir uyuyalım. Uyanalım. Çok kötü oldu ya ölmesi kemanist köpeğin. Bakalım birazcık gezintiye çıkalım. Yemek yemeğimiz de çok az ya. Yemek bulmaya gitmemiz lazım. Evet. Kaplumbağa var lan. Aa. Aa, kaplumbağa ne zaman eklendi oyuna? Vay anasını. Oha lan. Haç işareti yanıyor. Kaplumbağalar var. Saldırıyor mu bu? Neyse de şu haç işaretine bir gidelim arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten. Ne o? Çok şaşırtıcı. İlk defa Minecraft'ta böyle bir şey görüyorum. Harbiden bir korkmaya başladım. Videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin için kendimi tehlikeye atıyorum. Neymiş lan bura? Lan? Lan? Aa! Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada satanist ayini yapıyor C H P zihniyetli insanlar. Ya bu C H P zihniyetliler nasıl tek atabilir bana ya? Ben hep ölmek zorunda mıyım ya? Abdestimi de aldım. Ama bu C H P zihniyetlilerine abdest de işlemiyor. Ya çok üzücü bir durum oldu. Ne yapsak? Bir dahaki videoda devam mı etsek? Ya öyle öyle gerçekten yani bir hal oldum ya.
Öyle öyle bir hal oldum gerçekten. Atla şuraya, atla ya. Bakalım. Heh. Aa, aa kemanist. Kemanist burada mıydın sen ya? Kem Öldüm lan ben o kadar. Neredesin? Evet, kemanist köpek. İsmini kemanist koymayın köpeğinizin. Bak size hiç yardımcı olmuyor çünkü yanınızda bile bulunmuyor. Yazıklar olsun kemanist sana, o kadar söyleyecek. Kemanist köpekten ne beklenir ki zaten, atla. Aha. Oo, aslında çok mantıklı bir şey yaptım da yüksekten öldüm bu sefer de. Neyse, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoya beğenin, like atın falan. Zaten kimse izlemiyor. elli kişi izliyor ya. Ben kime anlatıyorum ki? Kime anlatıyorum ben? Neyse.